Gittiğinden beri derleyip toparlamadım hiçbir şeyi. Bundandır korkusuz halim zamanda. Zira kaygım yok üzülmekten yana. Hayatlarla her kesiştiğimde yeniden tanışır gibiyim hepsiyle. İçimden gelen hep bir muamma, zamana soru işaretleri dağıtan hep bir şüphe. Kutsal aşklayım, bir yürek daha koyacak yer yok içimde. Severken de, vazgeçerken de. O kadar dağılmışım ki, ne bir an, ne bir insan tarumar edemez beni. Yaşananlar herhangi bir şey gibi. Öylesine biri gibiyim herkese, başlayıp olurken de, bitip giderken de. Sen sakın satırları aldanıp dönme. Sebep sen değilsin artık kelimelere. Kalem tükenme pahasına yazıyor. Kağıt adı geçmeyen bir hikayeye ömrünü veriyor. Sevda yüreğe saplanmış ya, elimde değil. Sevgiden bir ucundan tutuyorum ben de. İstesem de, istemesem de.